Halk eden Allah'dır. Malda tebzir de caiz değildir. Yani tebzir nedir? Fevkinde, şeriatın tayin ettiği miktarın fevkinde israf etmek. İsraf etmek. İnnel mübezzirine kânû ihvâneşşeyâtîn. Mübezzirler şeytanın ihvanlarıdır. Şeytan hayatını günahda, asyanda sarf ettiği gibi o da malını asyanda sarf ediyor. Bir benzeyişi var. Ve kâne şeytanu li rabbihi kefûrâ. Şeytan Rabbinin nimetini inkar edici bir mehluktur. Ve immâ tu'ridanne anhum ibtigâ rahmetin min rabbike. Ve immâ tu'ridanne anhum. Eğer geldi bir fakir min zevil kurba ve mâ ba'dehu. Bulunmadığın vermek. Fakat niyetin var vermeye. Lakin olur, insanın cebinde para yok. Bunu reddetmek de güzel bir red yap. Kalbini kırmamak şartıyla. Yani, e, yok git hadi başka yere git. Bu şekilde yapma. Ve immâ tu'ridenne. Yani in arasta anhum. Araz ettin çünkü yok. İbtigâ rahmetin min rabbike. Rabbinin bir rahmetini talep etmek. İnşallah gelirse vereceğim diye böyle reddet tercuhu. Gel, geldiği zaman valla bugün yanımda yoktur da inşallah gelecek gün yahut gelecek hafta yahut gelecek sene sen geldiğin zaman seni memnun ederim. Böyle kalbini ki. Fekul lehum kavlen meysura, leyyin olan güzel bir sözle yap. Yani fukaranın kalbini kırmak, elbette bu fukara kendini onun yerine koyuyor. Allah'ın elinde değil her şey ya. Eğer Cenab-ı Hak bugün o serveti elinden alırsa ona verirse, seni de onun yerine koyarsa ne yapacaksın?
Hmm.
Yine odur, malikül mülk odur. Ha. Öyleyse sen onun yerinde olsan da o sana bu muameleyi yapsaydı üzülmez miydin? E şu halde e yoktur vermeye, kalbini kırmaya lüzum yok ya. E bugün yoktur da inşallah olduğu zaman veririm. Sen bu sefer afiyetle geleceği zaman veririm diye. Böyle kalbini al da ver, reddetme. Kalbini ya. Ve la tec'al yedeke mağluleten ila unukike. Emirler amdır. Kıyamete kadar Kur'an-ı Azimüşşan eğer ki sebeb-i nüzul vardır. Fakat sebeb-i nüzul ayeti tahsis etmez kıyamete kadar bu bakidir. Ve la tec'al yedeke mağluleten ila unukike. Ey zengin olan kimse elini boynuna bağlayıp da vermemekten kinayedir. Böyle sıkı boynuyup da bir şey vermemeklik yapma. Elinde var, Cenab-ı Hakk'ın emrettiği zekatı, sadakayı ver.
Ve lâ tebsutha kullel bastı. Bütün bütün çıkarıp da kendini de fakir yapma. Allah-u Teala'nın tayin ettiği miktar kafidir. Cenab-ı Hak'tan zenginin malında evvela zekatı farz etmiştir. Onu vermek mecburiyeti var. Ondan sonra da sadakat vardır. Ondan sonra da karz-ı hasen vardır. Bunlar da ihtiyarına aittir. Verirse daha bereketli olur. Daha iyilik, iyiliğin hududu yoktur artık, ne kadar verirse o olur. Fakat hepsini verip de kendini de aileni de perişan bırakma diyor. Ve la tebsutha kullel bastı. Fazla verip de kullel bastı, bütün bast vermekle kendini fetek'ude melûmen mahsura, kendini melum, levmedici, mahsur bırakma. Kafidir şeriatın verdiği miktar. Ve zaten de Abdullah bin Abbas bunun şerhinde diyor ki Halık-ı kainat her şeyi hesabıyla halk etmiş. Bir memleketin fakirleri ne kadar ise zenginin mali de vacip olan zekat miktarı ona karşı halk etmiştir. O miktar halk etmiştir. Eğer zengin hakkıyla zekatını verirse o fakirin bütün ihtiyacı da olur. Mesela yağmuru halk ediyor senede Cenab-ı Hak. Bütün dünyaya karşı halk etmiştir mahlukatını. Fakat bir memlekette zina, fuhuş fazla olur da onun yağmurunu kat ediyor da başka yere veriyor. Fakat yine bütün dünyaya ait. İnne rabbeke yebsutur rizke. İnne rabbeke senin Rabbin ey Habibim. Yebsutur rizke limen yeşâ'u. İstediğinin kısmetini geniş yapar. Hikmetine binaendir. Ve yekdiru istediğince dar yapar. İnsanlar fıtraten birbirine benzemiyor. Biri uzun olur, biri kısa olur. Biri şişman olur, biri zayıf olur. Biri kuvvetli olur, biri kuvvetsiz olur. Böyle vücut fıtratı öyle olduğu gibi akıl de böyledir. Mal-ı servet de böyledir. Azamet-i ilahiye delalet eder. Eğer hepsi bir şekilde olsaydı bir fabrikada çıkmış gibi olurdu, delalet etmezdi. Yapraklar bile birbirine benzemiyor. Öyleyse bazı insanları imtihan ediyor zenginlikle. Bazıları imtihan ediyor fakirlikle. İmtihan ediyor zengin yapıyor, acaba benim verdiğim nimete benim emrimi ifa edecek mi? Sabrı şükür edecek mi? Fakirlikle imtihan ediyor, acaba sabrı tahammül edecek mi? Böyle bazıları sıhhat vücuduyla imtihan ediyor, acaba sıhhati vereyim de ibadetini yapar, şükür eder mi? Bazıları hastalıkla imtihan eder, acaba hastalıkla şükür eder mi? Onun için insanlar hepsi birdir efendim, onun olsun da benim olmasın. Bu olmaz, bu mahlukat-ı ilahiyenin içinde bu şey adetleri, şerk adetleri cereyan etmez. Eğer etseydi, kabil olsaydı Allah bunu halk ederdi mahlukat için. Çünkü istidatlar ayrıdır. Birisine verirsen bin lirayı iki günde sarf eder gider. Birisinden bir lirayı verirsen iki ayda onunla idare eder. E onun ikisini birbirine nasıl bağlayacaksın? Evet.
İnne rabbeke yebsutur rizka limen yeşâ. Senin Rabbin istediğinin kısmetini bol yapar. Hikmetine binaendir. Çünkü sabreder, şükreder. Ve yekdiru istediğini de biraz dar yapar. O da maslahatine binaendir. İnnehu kâne bi'ibâdihi habîren basîrâ. İnnehu çünkü Allah bi'ibâdihi kâne bi'ibâdihi habîren basîrâ. Kulun, abdinin ahvalinden haberdardır. Basirdir, görüyor. Batınını görüyor, zahirini görüyor. Yedisine geldi değil mi? Sırayla emirlerdir, ay yirmi beş emir. Ve lâ tektulû evlâdekum haşyete emlâkin. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den evvel değil ki yalnız Arabistan, bütün dünya vahşet içindeydi. Avrupa'sıyla, Afrika'sıyla, Amerika'sıyla. Hiçbir vahşet tammeydi. Birbirini öldürürlerdi, mahvederlerdi hiç üzerine. Şimdi hele Arabistan'da çocuklar hele kız oldu mu, bazıları zenginler diyorlardı bize ağırdır kızlarımızı fakirlere vermek. Onu defnederlerdi diri diri. Bazıları da diyorlardı ben kısmetimi bulamıyorum kendim, fakirim, nerede onu yapayım? O da diri diri keserlerdi. Diri diri çocukları defnederlerdi. Arabistan'da bu adet vardı. Daha buna benzer dünyada neler vardı? Ancak bu medeniyet denilen şeyi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin zuhurundan sonra zuhur etti ve Avrupa'sıyla falanıyla ne iyilikleri eğer varsa buradan aldılar, bizden aldılar. Bugün kitaplarımızın en iyileri onlar tercüme etmişler, onların kütüphanelerinde mevcuttur. Biz kitaplarımızı gördüğümüz zaman e, acayip geliyor bize, fakat kütüphanelerine gidip de görürsün ne var. Bir arkadaşı gördüm, Almanya'ya gitmişti. Fakat bu işe alakadar. Kütüphaneye gitmiş. Kütüphane diyor bir sahra, bir, bir, bir mahalle. Oturdum, derhal geldi kitapçı. Ne emredersin? Dedim, fıkıh kitabı. Müslümanların fıkıh kitabı. Sonra dedi, hangi mezhep? Bak hani şeye bak. Hangi mezhep? Hanefi mezhebi dedi. Gitti o el arabaları doldurdu, birçok kitabı getirdi önüne koydu. Hayret etti. Bizim kütüphanelere gitsek, bir kitap istesek, tam bir saat ararsın sonra bulursun. Buluncaya kadar da vakit geçer, kalkar gider. Adam kitabı bilir, mezhebi bilir, fıkıh kitabı bilir, getiriyor önüne koyuyor. E bu böyle olur terakki. Ve bu kitaplardan terakki etmiş, başka değildi.
Onun için bu, bugünkü eğer iyi bir ahlakı varsa hepsi bizim kitaplarımızdan almış. Bak işte görüyoruz bu, bu emirler, bu emirleri tatbik etti mi? Medeniyet zaten budur, başka bir şey değil. وَلَا تَقْتُلُوا اَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ اِمْلَاقٍ. Fakirden dolayı evlatlarınızı öldürmeyiniz. Çünkü siz razzak değilsiniz. Benim razzak. Nahnu nerzukuhum ve iyyakum. Ben rızk veriyorum onlara, size de onlara da rızk veren benim. Allah'ın başka değildir. Onun için bu, bugünkü eğer iyi bir ahlakı varsa hepsi bizim kitaplarımızdan almış. Bak işte görüyoruz bu, bu emirler, bu emirleri tatbik etti mi? Medeniyet zaten budur, başka bir şey değil. وَلَا تَقْتُلُوا اَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ اِمْلَاقٍ. Fakirden dolayı evlatlarınızı öldürmeyiniz. Çünkü siz razzak değilsiniz. Benim razzak. Nahnu nerzukuhum ve iyyakum. Ben rızk veriyorum onlara, size de onlara da rızk veren benim. Allah emrediyor size de onlara da rızk veren benim. Neden rızktan korkuyorsun da o masumu diri gibi gömüyorsun? İnne katlehum kâne hıt'en kebîrâ. Onların böyle katli azim bir günahdır. Zaten katli nefistir. Ve izil mev'udetu su'ilet bi eyyi zenbin kutilet. Sekizinci. Ve lâ tekrabuz zina innehu kâne fâhişeten ve sâ'e sebîlâ. Hele zinaya yaklaşmayın. Değil ki tekarrüb, tekarrüb etmeyin. Çünkü fahişedir, fena bir yoldur. Bakınız efendim, şey, malum ya bize destur Resul-i Ekrem'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Adamın birisi istemiş imanını izhar etsin. Fakat zina ile maruf imiş. Resul-i Ekrem'e haber vermiş. Demiş ki ben din hak olduğunu bilirim. İman etmek de isterim. Lakin öteden beri bu işe alışmışımdır. Benim çarem ne olur? Eğer iman edersem ne olur diye. Çağırmış demiş ki bu işi senin ananla birisi gelip yaparsa sen memnun oluyor musun? Yok efendim, nasıl memnun olayım benim anama birisi tekerrür etse? Peki. Senin ailenle yaparsa memnun olur musun? Yok efendim, nasıl olur diyor. Kardeşinle? E yok efendim diyor. E peki öyleyse senin de yaptığın kanun ya birisinin anasıdır, ya birisinin kardeşidir, ya birisinin ailesidir. Sen nasıl bunu yaparsın? Böyle nasihaya nasihat-ı peygamberi dinler dinlemez Cenab-ı Hak kalbini çevirmiş, hepsinden vazgeçmiş, imana getirmiş. E bu işin peşinde olanlar da Resul-i Ekrem'in bu dediğini hatırına getirirse, e benim anam var, ailem var, kardeşim var. Birisi bu fiili onlarla yaparsa benim hoşuma mı gider? E madem ki benim hoşuma gitmezse ben niçin halkın ailesine malum yapayım?
Yok budur. وَلَا تَقْتُلُوا الزِّنَا وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا اِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَب۪يلًا وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ اِلَّا بِالْحَقِّ. Nefis, bir katli nefis en mühim bir, bir cezadır ama üç yerde Cenab-ı Hak müsaade etmiştir. وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللّٰهُ, Allah'ın haram ettiği katli nefsi de yapmayın. İlla bil hak, meğer hak ile olursa. Bak bu kadar katlini, katil mühim ise, mühim olduğu halde şeriatın emriyle olursa caizdir, gayet güzeldir. Fakat bir su içersen şeriatın emri haricinde olursa ceza olur. Ya şeriatın emri nedir? Mümin olmuş da irtidat etmiş. Katil olur.